Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Fashion Stars oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, hemen şuraya ile girelim. Hadi. Arkadaşlar e, bu, bu videoya like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Önce hemen söyleyeyim dedim. E, hadi başlayalım istiyorsanız. Aa, ne oluyor? Bir saniye. Heh. Ee, nereden başlasak? Şuradan başlayalım. Umarım kombinim bu sefer çalın olmaz ya. Çünkü belki sizde de olurdur. Bazıları kombininizi çalıyordur. Soğuk. Arkadaşlar benim aklıma soğuk gelince Karlar Kraliçesi geliyor. Yani Elsa geliyor. O yüzden Elsa kombini yapacağım. Hmm. Elsa gibi olacaksam saçım bunun gibi olsa, sonra yüzüm böyle olsa yok. Saçımın modelini değiştireceğim. Sanırım bu iyi. Yap. Lava Bear. Git. Aa. Bence oldu. Ee, bence gözlük takmam pek de gerekli bir şey yok. Şuradan taç takalım. Çünkü ben Elsa olduğum için taç takmam gerek. Hemen şuradan takı elbisemizi, kıyafetimizi de aldık. Hmm. Aa bak bu iyi oldu. Bayağı da uyumlu. Şimdi ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı. Oh, dur. Önce oradan buradan eldiven seçsek. Pek güzel oldu. İyi, ayakkabı da yokmuş ki burada. Ee, başka şu Rainbow High'daki gördüğüm, ay Allah. Rainbow High'daki gördüğüm ayakkabı giyeyim en, iyi, en azından. İyisi yani. Hmm. Ya arkadaşlar ayakkabı olmadı da kombin harika oldu bence. Sizce yorumlara yazın. Eğer sizinle, eğer benimle böyle video çekmek istiyorsanız yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın. Ben size davet gönderip beraber bu şekilde bu tarz videolar çekebiliriz. Liz, erkenden söyleyeyim dedim. Dedim. Hatta benim arkadaş olmak isteyen yine yine varsa adını kodunu yazsın, ben onu kabul ederim. Yani istek kabul edeceğim. Ama yani böyle fazla arkadaş fazla çıkmasın. Fazla çıkarsa istek kabul etmemeye başlayacağım. Ama bence yani fazla da olmayacağını düşünüyorum. Ama neyse. Ben de şöyle dolaşayım da ayakkabıdan emin olayım. Evet, eminim.
Ayakkabı yeri nerede? Hop başladık. Hmm, şimdi Lava Bear. Bu arada bu soğukla alakasız. Bir veriyorum o yüzden. Öpücük yalana. Heh. Yalandan. Ee, hadi. <clears throat> Good horse. Tamam, ben buna iki vereceğim. iki mi verirsem? iki vereyim ya da ya üç vereyim, kıyamadım. Ya da iki vereceğim. Benim max arkadaşlar yüzsüzlük. Adıl. Alaka sıfır. Adıl sıfır. Heh. Arkadaşlar kombin alakasız bu arada. Hmm. Eşek. Ne? Hmm. Oldu. Olmuş. üç verdim. Sadece ayakkabı olmamış. Bir de eldiven alakasız olmuş. Şimdi sıra bende. Ay arkadaşlar bir yıldız geliyor. Yıldızım ben ya. Şöyle beğenin. Yok. Ay kalp atacaktım ya. Öf. Hı, şöyle. Hadi bakalım kazananlar seçiliyor. Allah'ım. Bakalım. Bakamayacağım. Ya da bakayım bakayım. Bakıyorum. Adıl mı? Ne? Arkadaşlar. Ne? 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 Püh! Allah hepinizi kahretmesin. Bakayım bir. Kendimden anlayacak bir şey yok da. Bakıyorum öyle. Adıl'ın neresini beğendiniz arkadaşlar? Siz iyi misiniz? Allah'ım ya Rabbim. Şu an sinirliyim. Arkadaşlar onun şeyin hala şokundayım. Ama neyse. Madem o zaman bu tur kazanırım. Merve'nin kombini şaka mı? Çok sevimli. Ha tamam, tatlış olacağım. O zaman aşırı tatlış olacağım ki bu sefer herkes beni beğenecek. Öncelikle tatlı kızlar saçı böyle at kuyruklu olur. Bu arkadaşın yaptığı gibi. Ee, yüzümde böyle kalacak <laughs> dermişim, şaka şaka.
Şöyle çok sevimli olmam lazım. Bunu mu taksam? Ben, ben tatlı kızım arkadaş. O yüzden bunu seçiyorum. Hemen yüz yerine geldik. Buradan en tatlı yüzü seçeceğim. Ay! Çok tatlış. <gasps> Arkadaşlar hayır hayır. Bu daha tatlış. Uy! Kendimi seviyorum. Madem tatlışım, tatlış bir şapka. Hmm, ve iğrenç. Unicorn. Unicorn'um ben. <laughs> Şimdi tatlış kızlar ne tür giyinir? Bunu mu giysem? Alo. İyiyim. Ee, ee. Heh. Bu etek de oldu. Şimdi koş. Ayakkabı, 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 ayakkabı. Ee, sanırım buradan seçmeyeceğim. O Rainbow Highs'a gideceğim. Hemen. Uy, kendimi seveyim ben. Çok da Rainbow High'la yapmak istemiyorum yani. Alakasız olsun da biraz. Oğlum bunlar ne biçim? Oo, birbirlerini taklit eden ikili. Oh my god. Acaba unicorn şeyde mi taksam? Kulaklık. Bence kulaklık. Koş, koş, koş. Huh, bence bu oldu. Arkadaşlar ya. Ucuz attım. Merve. Yani kaç versem ki? dört vereyim. Hmm, ama çok Rainbow High'dan yapmış. O yüzden üç veriyorum. Hmm, başka? Hı? Bebek olmayı tercih etmiş. iki. <laughs> Şimdi ayakkabı tamamen alakasız. Yüzü de alakasız. Sırada play left. Bunu geç direkt yani bir.
La la la. Mm-mm. Neyse. Hadi bakalım, bak bu sefer kesinlikle birinci olmam lazım. Uy tatlış geliyor. Tatlış. Uy yerim ben kendimi. Çok da tatlış olmuşum yani. Neyse çok da övmeyeyim de sonra sonuncu olup da zor olmayayım. Bu aynısı yani bir ya da iki. Ya da bir ya. Sürekli Rainbow High'den almışlar. Bir de bu kızın diğer ilk kızın kombinini çalmış. Kazananlar seçiliyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bir, bir, bismillah. Yes be! Birinci olmuşum. Hatta P K X'de Türkiye ile beraber. Neyse. Ama birinciyim. Şöyle kalp atayım. Hepinizi seviyorum. Bakayım ne alabilirim. Rainbow High almayacağım. beş bin. Yok ya, sarmadı. Hmm, ödüllerimizi de alalım. Evet, bir sonraki tur. Birin, ilk birinci mi oldum? Şimdi balo. Hmm. Tamam ya, kafamda bir şeyler var. Ya Eda T V gitsene ya. Aa, aa. Şimdi önce Eda T V beni mi kokluyor? Şu saçı alıp kaçabilir miyim? Balo gibi giyineceksem direkt şunun kombinini yapsam yeter. Lan! Sıçma dedi. Lan! Arkadaşlar hırsız var. Git. Nerede benim kızgın emojim? Hırsız diyeceğim. Kötü, kötü, kötü. Git lan başımdan.
Terbiyesiz. Tipine tükürdüm. Hmm, saçı olmadı. Madem baloya gidiyorum. Aha şöyle. Saçımı beğenmedim şimdi. Ben niye hep Rainbow High'dan yapıyorum? Çünkü <laughs> çünkü Eda T V işte böyle git adam ol, tamam mı? Tamam mı? İzin ver şu saçımı kullanayım. Koş. Koştum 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 koştum. Koş koş koş. Bu sefer ben koş diyeceğim kendime. Koş. Oh. Ya da pamuk pembesi mi yapsam? Yok ya, böyle iyiyim. Böyle iyi de böyle iyi de şapka seçmem lazım. Şapka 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 şapka. Kraliçe tacı. Oh. Yaptım. İstediğim gibi. Şimdi Fatness Dog. Ay yine gözükmüyor bu ya. Ay yine bug oldu. Ben o yüzden arkadaşlar böyle bug olduğu için direkt bir vereceğim. Yani bug falan da kıyafetlerini göremiyorum ki. Kaç vereyim? beş mi vereyim? Bu Eda T V sen benim sinirimi bozduğun için direkt bir hak ediyorsun. Bir yapıştır. İlk başta kombinimi çalıyordu ya. Aa. Capybara. O nasıl bir isimmiş? Hmm. Zaten göremiyorum. Hı. Neyse en azından öyle çirkin suratta görüp de kendimi şey yapamam. Sıra bende. Hepinizi kalpler atıyorum arkadaşlar. Siz de bana, siz de benim kombinlerimi beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Ve tekrardan söylüyorum. Tekrardan. Benimle video çekmek isteyen ismini ve kodunu yazabilir. Beraber çekiniriz. Player left. Sen tam bir birsin. Çünkü senin kombinin yok. Aga be, keşke admin buna kombin yapıp da verseydi. Evet, kazananlar seçiliyor. üç, iki, bir. Pof! Yeah! Yine birinciyim. Ay! Zaten Fatness Dog'a tam birinci olmakla iyi etmişim. Capybara Eda T V'ye bak. Tipine tüküreyim. Püh sana. Kombini mi çalan hırsız? Az kalsın çalan, çalıyordu da.
Aa, kutu açalım. Bismillah. Niye açılmadı? Ya hak. dokuz yüz elli altı lira diyecektim az daha. İki elmas süper. Ne veriyor? Musluk. Hı. Siyah beyaz. Tamam, Wednesday olacağız. Uy. Tuğba. Tuğba. İsmini ne bilmiyorum da isimsiz. Biraz farklı tür mü saç kullansam? Yo, iyi bu. Makyaj yapsam yok. Evet, şimdi şu. Ne yapalım yani, admin doğru düzgün siyah şey de koymamış ki, altı kırmızı kaldı. Hmm. Şey. Va. Vay ne lan? Neyse, kıyafet seçmem lazım. seksen saniye. İşte Wednesday tişörtü. Bir saniye benim. <gasps> Bu, ben buna bu kombin çok iyi yakışıyor ya. Şaka bir yana öyle. Aa, iskelet kombin de olabilirmiş. Mantıklı Zer ya. Ben ayakkabı seçmeliyim. Oldu da saçımı değiştireyim ya. Hadi. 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 Koş Öykü. Öykü nereye gidiyorsun Öykü? Farklı bir saç türü kullanacağım. Ne alakaysa neyse. Makyajlı olsun yüzüm ya. Makyajlı. Koştum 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 koştum. Ay, koşamadım. Koştum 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 koştum. Ve hazırım. Nasılım? Çok çirkinim değil mi? Evet, çok çirkinim. Lan. Abi bunlar, bunlar biçim. Şey. Allah'ım bunlar kesin. Tuğbeş. Tuğbeş yüz on dokuz. Allah.
Hadi. Ben bu Zerya'yı bilerekten bir veriyorum. Yine bak oldu. Aa. Admin. Düzel şu şeyleri. Bu arada yeni güncelleme gelecekmiş dört gün sonra. Bununla ilgili video çekeyim mi? Yeni güncelleme ile ilgili. Bence çekeceğim. Yeni güncelleme geldiği gün arkadaşlar video çekeceğim. Uzun. Kısa değil. Violet seni gördüm zaten. İğrenç. Of. Hadi. Sıra bende. Hepinizi kalpliyorum canlarım. Siz de beni kalpleyin. Hadi. Bu arada bu eldiven inşallah çok da pahalı değildir. Alabilirim de. Farkında değilsiniz. Bazı şeyler al bakıyorum ki yani güzelse alayım yani. Of. Sen. Alakasız. Hmm. Player left. Sen tam bir bitchsin. Çünkü admin yapmıyor böyle şeyler player left'lere. Aslında mantıklı ha. Player left'ler de kafasına göre bir kombin yapsalar biz de öyle puanlasak daha mantıklı. Neyse. Hadi bakalım kazananlar seçiliyor. Hadi. Hadi. Zerya mı? Ben ikinciyim. Püh. Püh. Hmm. E, hayatta. Bu Zerya'ya bakayım. Yok ya. Bu da hayatta. Pa- zaten param yetmiyor. Eldiven pahalı çıktı ya. Moralim bozuldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.